Yemek sepeti çöktü mü, neden açılmıyor, sorusunun yanıtı sorgulanan konular arasında yer alıyor. Yemek sepeti uygulamasını kullanan vatandaşlar uygulamada yaşanan sorunun ne zaman düzeleceğini merak ediyor. İşte, yemek sepeti çöktü mü, neden açılmıyor, on Nisan yemek sepeti ne zaman düzelecek, açıklama geldi mi? Yemek Sepeti'nin internet sitesine girmek isteyen kullanıcılar, sistemde teknik bir problem oluştu, teknik ekibimiz bu konuyla ilgileniyor, en kısa sürede sorunu çözüp aranıza döneceğiz, sabrınız için teşekkürler, uyarısı ile karşılaşıyor. Yemek Sepeti'nin mobil uygulamasında ise, bir hata oluştu, lütfen tekrar deneyiniz, uyarısı çıkıyor, konuyla ilgili resmi açıklama gelmedi. Yemek Sepeti mobil uygulamasının ve internet sitesinin çöktüğü düşünülüyor. Sorunun bir an önce düzelmesi dileğiyle abone olup beğenirseniz sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere.